Celle Celaluhu hamd seçtiği kullara selam.
Falan. Ya ben, Halit abi sonra hatırlatıyor bana. Ben tabii o kadar çocukken gecenin diyor on ikisinde efendiyle döndük diyor bir yolculuktan. Geldik camiye, bir abdest alacağız, namaz kılacağız, eve gitmeden eve. Baktım sen tek başına duruyorsun şadırvanda diyor. Ne yapıyorsun Ahmet ya burada küçücük çocuk? Gece vakti bilmem ne. Televizyonun bitmesini bekliyorum. Bitince gideceğim demişim. Halit abi, efendi babanın oğlu bunu bana sonra hatırlatıyor. Benim böyle işlerim vardı. Bakma sen, ben küçükken çok güzeldim, şimdi bozuldum da. Ya Rabbel Alemin, bizim
Ufakken güzelmiş. Şimdi güzelliğini bir demek ki sonradan hocalar bozdu bunu. Çünkü hocaların da ihlas namına, ihlasın ne olduğu namına bir şey yok. Yani cübbeli cübbeli bir silsileyle mi bu aldı bu ihlassızlığı bilmiyorum. Şimdi cübbeli e, Arapça e, öğrenim görüyor Resul Hoca'dan. İşte Giresun'da mı şeyde mi nerede? İcazet düzenlenecek.
Aslan gibi diyor. Ondan sonra Cübbeli başımın etini yiyor.
İcazet için.
Hocam burada yirmi bin kişi toplayabilir miyiz? Ya Cübbeli ne diyorsun ya? Köy gibi yerde yirmi bin kişi toplanır mı?
E, yani insanların rızasında ihlas diye bir şey yok. İhlas, insanların rızasını talep ediyor.
Ya on beş bin kişi de olmaz mı? Ya olmaz ya, bu köy burası. Ama öyle bir ihlas ki
Öyle bir ihlas ki ihlasın ne olduğunu bilmiyor. İhlas sırf Allah rızası için yapılan şeydir. Yani bu insanların rızasını talep ediyor. Öyle bir ihlas ki diyor kırk bin kişi geldi bakın. Hocaya.
gece gündüz başka bir şey demiyor. Bestik.
Öyle bir ihlasmış gece gündüz kaç kişi gelir? on beş bin kişi mi olur, yirmi bin kişi mi olur, otuz bin kişi mi olur? Biz boşuna konuşuyoruz. Bizim elli kişi, yüz kişi boşuna konuşuyoruz. Heh, ama boşuna konuşmuyoruz. Fark eden bir şey olmaz. Bir kişi de olsa doğruyu söylüyoruz. Kurtulan kurtuluyor. Öyle bir ihlas ki.
yirmi bin kişi olur mu olmaz mı, olur mu olmaz mı? Tabii biz davetiyeyi dağıttık ama o kadar kişiye dağıtmadık. Yalnız bunun himmeti, arzusu, talebi
Heh, himmeti, arzu talebi burası doğru. Bu himmeti arzusu böyle e, çok olduğu için insanların rızasını fazlasıyla talep ettiği, hırsla talep ettiği için kırk bin kişi gelmiş.
Başı da göğe ermiş yani. O zaman da bozukmuş. Ve bozuk değilmiş belki ama bu, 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 bu bozmuş bu. Resul, Resul, Resul bozmuş bunu. Bu, e, bu elçi. <laughs> Bu elçi bozmuş bunu. Demek ki bazı elçiler hep Allah'ın elçisi olmaz. Şeytanın elçisi de oluyor demek ki. Bu mu acaba? Bu ihlası elinden, cübbelinin elinden, gönlünden, kalbinden sökmüş almış demek ki. Cübbeliye acıyalım o zaman. Demek ki cübbelinin suçu yokmuş. <laughs> Bu Allah'ın fazla da dilediğine verir.